Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birçok arkadaşın isteği olan çoklu nazo modelini yapacağız. Daha öncesinde şu şekilde göstereceğim. Gösterdiğim gibi grisini yaptım ben. Üçlü çalıştım. Size de üçlü göstereceğim. Bu modelin çoklu nasıl olduğunu öğrendikten sonra istediğiniz uzunlukta, istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz. Bunun için yeşil kristal ve altın kum boncuk kullandım. Nazoya başladığımız gibi başlıyoruz. 4 boncuk alıyorum. Altın rengi kum boncuk. İçinden geçeceğim hepsinin. Daha sonra düğüm atarak bir yuvarlak haline getireceğim. Kristal olarak 2 milim kullandım. Boyutlarını değiştirerek daha fazla da yapabilirsiniz. 4 milim kullanmak istiyorsanız kum boncuğunuzu 9 numara kullanabilirsiniz. Şu anda ben kum boncuğumu 11 numara kullandım. Boyutlarla oynayarak değiştirebilirsiniz. Ben 2 kristal, milim kristal, 11 numara kum boncuk kullandım. Şimdi bir iki boncuk ilerliyorum her zamanki gibi. Şimdi başlıyoruz. 3 tane kum boncuk alıyorum. Daha sonra nazo yapanlar bilecektir. Misina boncuktan ve sonraki boncuk olmak üzere 2 boncuktan geçiş yapıyorum. 2 boncuk alıyorum. Misinalı boncuğumun önündeki bir önceki boncuğundan, misinalı boncuktan ve sonraki boncuk olmak üzere 3 boncuktan geçiş yapıyorum. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Bir kristal ve bir kum boncuk alıyorum. Normalde 2 kum alıyorduk. Şimdi üçlü yapacağımız ve kenarından devam edeceğimiz için alt boncukları yapmak için bu kenardakini kullanmamız lazım. O yüzden bir kristal bir kum alıyorum. Yine aynı şekilde bir öncekinden ve misinalı boncuğumdan geçiş yapıyorum. Hiçbir farkı yok. Sadece yan taraftan devam edeceğimiz için bu boncukları kristal alıyoruz, bir boncuğunu. Tekrardan yukarı çıkıyorum boncuksuz bir şekilde.
Ve şu şekilde eğerseniz daha rahat yapacaksınız. Şimdi yuvayı oluşturduk. Bir tane kum boncuk alıyorum. Karşıya denk gelen boncuktan aşağıya dik bir şekilde iniyorum. Tek tek gösteriyorum daha rahat olsun diye. İlk aldığımız kum boncuktan geçiyorum. Kristalden yukarı çıkıyorum. Bu bizim yan boncuğumuz oldu. O yandan devam edeceğimiz için yanda dolduracak. Aldığımız kum boncuktan geçiyorum ve olmam gereken yer olan sağ boncuğa giriş yapacağım şimdi. Dikkat ederseniz dörtlü olması gerekiyor her bir tarafın. Şimdi üçlü yapacağım için buraya 3 sıra gitmem gerekiyor. O yüzden buraya geliyorum. Yan taraftan devam edeceğiz bu şekilde. O yüzden öncelikle alt kısmı oluşturmak için bu şekilde yapıyoruz. Bunu unutmayın. Tekrardan 3 tane kum boncuk alıyorum. Misinalı boncuğumun tersinden ve bir sonrakinden 2 boncuktan geçiş yapıyorum. 2 tane kum boncuk alıyorum. Bir önceki boncuktan, misinalı boncuktan ve sonrakinden olmak üzere 3 boncuktan giriş yapıyorum. Tekrardan kristalimi ve boncuğumu, yani iki boncuğumu alıyorum. Biri kristal, ilki kristal, sonraki kum. Ve bir öncekiden ve misinalı boncuktan geçiyorum. İki boncuktan geçiyorum. Tekrardan kristalimden yukarı çıkıyorum. Bir tane kum boncuk alarak tam karşıdaki boncuktan dik olarak aşağı iniyorum. Ve kolaylık olsun diye bir önceki, bir sonraki, daha doğrusu bir önceki turda aldığımız kum boncuktan da geçiş yaptım. Hani kolay olsun diye geçiş yapıyorum. Tek tek de geçebilirsiniz. Kristalden geri yukarı çıkacağım. Biraz önce aldığım kum boncuktan geçiş yapıyorum.
Ve olmam gereken sağ boncuğa geçiş yapıyorum. Şimdi bir sıra daha yapıp çoklu nazomuza geçiş yapacağız. Bu bizim alt sıramız. Yine 3 boncukla bu tura başlıyoruz. Misinalı boncuğumuzdan ve sonraki boncuktan geçiş yapıyoruz. 2 boncuktan 2 boncuk alıyoruz. Bir öncekinden, misinalıdan ve sonrakinden 3 boncuktan geçiş yapıyoruz. Bir kristalimi ve bir kum boncuğumu alıyorum. Ve bir öncekinden ve misinalı boncuktan geçiş yapıyorum. Kristalimden yukarı boncuksuz bir şekilde geçiyorum. Ve bir tane kum boncuk alarak alt sıramı tamamlamış oluyorum. Karşıdaki boncuktan dik bir şekilde aşağı iniyorum. Yanındakinden de geçebilirsiniz. Bir önceki aldığım kum boncuk o, dikkat ederseniz. Böylelikle alt sıramı oluşturmuş oluyorum. Kristalimden yan geçtim. Şimdi dikkat etmeniz yer burası. Bu bizim alt kısmımız. Alt kısmımız bu şekilde oluştu. Kristalden geçtikten sonra elimizle yan çeviriyoruz ve sağdaki boncuğa batacağız. Hemen. Şimdi bu düzlemde yukarı doğru çıkacağız. Üçlü yapıyoruz. Dediğim gibi bunu çoklu da yapabilirsiniz. İlk sıramızda 3 boncuk alıyoruz. 3 tane kum boncuk alıyoruz. Aynı şekilde misinalıdan ve sonrakinden geçiş yapıyorum. İlki aynı nazo şeklinde, zaten bir değişiklik yok. 2 tane alıyorum. Bir öncekinden, misinalıdan ve bir sonrakinden geçiş yapıyorum. Dikkat ederseniz yönüne ortadakinden ve hemen bir sonrakinden geçiş yapıyorum bu şekilde. Her birini tekli nazo olarak düşünün. Şimdi iki tane daha kum boncuk alıyorum. Misinalımız burada. Bir öncekinden ve misinalıda geçiş yapıyorum.
Üstteki boncuktan yukarı çıkıyorum boncuksuz bir şekilde ve kristalimi alarak diğer kristalimin üstüne gelmesine dikkat ederek karşıdaki boncuktan aşağı doğru iniyorum. Tek tek göstereceğim. O yüzden tek tek geçiyorum. İpinizin yönüne dikkat edin, içinden geçmesin. Evet. Bu şekilde üstüne oturmuş oldu kristalimin. Tekrardan kristalden geçiş yapıyorum. Alttaki kristalden. Şimdi burası bizim püf noktamız. Şu şekilde dikkat ederseniz eğer şöyle tam ortada bir boncuğum var. Ortası gözüken boncuğum. Şu şekilde görebilirsiniz. O boncuktan giriş yapıyorum. Tam yan boncuk görürseniz şöyle yavaşça yapmaya çalışıyorum. Bu bizim ilkini yaptığımız için 3 tane aldığımız boncuğu hatırlarsınız. 3 boncuğu almış oluyoruz. Bu bizim yan duvarımız oluyor. Ve sonraki boncuktan geçiyorum. Burada 2 boncuktan geçiyorum. Dikkat etmenizi istediğim nokta burası. Ne oldu? Biz bir duvarımızı, yani üçlü boncuğumuzu yapmış olduk. Bu ikinci sırada sadece 2 tane boncuk alacağız. 3 boncuk alıyorduk. Normalde o yapmış olduğumuz şu anda bir öncekinde yaptığımız onun yapılmış hali oluyor. Şimdi 2 boncuk almış olduk. Şöyle gösterirsem neydi? Bir önceki misinalı ve sonrakinden geçiş yapıyoruz. 2 boncuk alıyorum. Bir öncekinden ve misinalıdan geçiş yapıyorum. Mantık tamamen aynı. Sadece normalde 3 2 2 yapıyorduk. 3 2 2 1. Burada 3 boncuğu bir öncekinde yaptığımız için 2 2 1 şeklinde yapıyoruz. Yukarı çıkıyoruz. Tekrardan göstereceğim. Kristalimi alıyorum. Aynı şekilde karşıdaki boncuktan aşağı ineceğim ve kristalimi yuvasına oturtacağım. Evet, bu şekilde. Alttaki kristalden geçiş yapıyorum. Şimdi aynı mantıkla gidiyoruz. Çok net bir şekilde gözüken yan boncuğumuzdan geçiş yapıyorum.
Yani 3 boncuğumuzu alıyormuş gibi düşünün. Bu bizim misinalı boncuğumuz ve sonraki boncuğumuz oluyor. 2 boncuktan geçiş yapmış oluyorum. Bir öncekinin son duvarı bunun üçlü boncuğu gibi oluyor yani. 2 boncuk alıyorum. Bundan sonrası aynı. Bir üsttekinden, misinalıdan ve sonrakinden 3 boncuktan geçiş yapıyorum. 2 boncuk alıyorum. Bir üsttekinden ve misinalıdan geçiş yapıyorum. Birçok video izledim bu konuda. Ama çok açıklayıcı olmadı kendi adıma söylemek gerekirse. O yüzden yapa yapa birazcık kendim en basitini bulmaya çalıştım. O yüzden biraz uzun sürdü. Kusura bakmayın o yüzden. Birçok arkadaş bu modeli istiyordu. O yüzden biraz araştırma yaptım diyebilirim bu konuda. Üçüncü kristalimi yerleştiriyorum. Karşısındaki boncuktan geçerek kristalimden geçiyorum. Şimdi yukarı çıkacağım. İkinci sıramızı da bu şekilde tamamladık. Aslında oldukça basit bir yöntemi var ve oldukça keyifli. Şimdi yandakinden yukarı çıkıyorum ve üçüncü sıram için üst boncuğa geçiş yapıyorum. Dikkat etmeniz gereken yer 3 3 3 şeklinde. Tabii bir taneleri ortak olmuş olması gerekiyor. Bir yanlışlık olmasın. Buradan da boncuklarınızı eksik ya da fazla aldığınızı görebilirsiniz. İsteyen boncuklardan geçerek sağ tarafa geçebilir. Biraz ele ters gelebilir. Çünkü buradan devam edeceğiz. Normalde o taraftan yapmaya alışık olanlar boncuklardan geçerek diğer tarafa geçip oradan yapabilir. Ama bu şekilde de yapılabildiğini göstermek adına buradan devam edeceğim ben. 3 boncuk aldım. Misinalı boncuğum burada. Misinalı boncuğumdan ve sonraki boncuktan geçiş yapıyorum. İkinci ve üçüncü kristali yaparken bu işlemi, daha doğrusu bu boncukları almış gibi oluyoruz. O yüzden sadece boncuklardan geçiş yapıyoruz. 2 boncuk aldım. Bir üsttekinden, misinalı boncuktan ve sonraki boncuğumdan geçiş yapıyorum. 3 boncuktan geçiş yapıyorum.
Tekrardan iki tane kum boncuk alıyorum. Bir üsttekinden ve misinalı boncuğumdan geçiş yapıyorum. Üst boncuktan yukarı boncuksuz şekilde çıkıyorum. Ve bir kristal alarak almaya çalışarak karşı boncuktan dik bir şekilde aşağı ineceğim. Bir boncuktan ve kristalimi üste oturtturdum. Diğer bir önceki kristalimden geçiş yaptım. Şimdi yine aynı şekilde tekrardan göstereceğim yer. Şu an belki kamerada gözükmüyor olabilir ama çok net bir şekilde oradaki boncuk gözüküyor. Yani 3 boncuğu almışız ve boncuklarımızdan geçiyormuşuz gibi düşüneceğiz. Ara boncuktan ve sonraki boncuktan geçiş yapacağım. Şöyle görürseniz iki boncuktan geçiş yaptım. Ara boncuktan ve bir sonraki boncuktan. 3 boncuğumuzu almış gibi hayal ediyoruz. Çünkü bir öncekinde o sırayı tamamladığımız için ortak boncuklarımız oluyor bunlar. Şimdi ikinci hamlemizi yapmak için iki boncuk alıyoruz. Bir öncekinden, misinalıdan ve sonrakinden giriş yapacağım. 3 boncuktan giriş yapacağım. Tekrardan iki boncuk alıyorum. Ve bir üsttekinden ve misinalıdan geçiş yapıyorum. Yukarı çıkıyorum boncuksuz bir şekilde bir öncekinden ve kristalimi alarak karşıdaki boncuğumdan dik bir şekilde aşağı inerek kristalimi yuvasına oturtuyorum. Aynı şekilde bir önceki kristalden sağa doğru giriş yapıyorum. Babam geldi. Ve yan boncuktan yine dikkat etmeniz gereken Şöyle yan boncuk tam göreceğiniz gibi ve sonrakinden iki boncuktan geçiş yapıyorum. İki boncuk alıyorum. Bir üsttekinden, misinalıdan ve sonrakinden 3 boncuktan geçiş yapıyorum. Tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Bir üsttekinden ve misinalı boncuğumdan geçiş yapıyorum. Üst boncuktan boncuksuz şekilde geçiyorum. Ve hazırladığım yuvaya kristalimi karşı boncuktan geçerek yerleştiriyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. Ve bir önceki kristalden yana doğru geçiş yapıyorum. Üstteki, yandaki daha doğrusu kum boncuktan geçiş yapıyorum. Ve devam etmek için sağdaki boncuğa geçiyorum. Üçüncü sıramız da bitti.
İstediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz arkadaşlar.
Bu şekilde görünüyor. Oldukça güzel, şık bir bilekliğimiz olacak bittiği zaman. Şimdilik başlangıcını yapıyoruz. Daha sonra birleştirmesini, aparat takmasını da birlikte yaparız umarım.
Bir sıra daha yapalım arkadaşlar.
Tekrardan bir sıra yapalım birlikte.
İlk sıramızda mutlaka 3 alıyoruz. İkinciyi yaptığımız zaman bu kendiliğinden yapmış olduğumuz için onu yapmıyoruz arkadaşlar.
3 boncuk alıyorum. 3 boncuğu sadece ilk sıramda alıyorum.
Ne yapıyorduk?
Misinalı boncuğumdan ve sonraki boncuktan geçiş yapıyorum.
Misinalımızdan ve sonrakinden geçiş yapıyoruz. İkincisinde de bu işlemi çoktan yapmış olmuş oluyoruz.
Bu hamlemiz zaten
O şekilde düşüneceksiniz.
ikincisini yerleştirirken bu hamlemizi boncuksuz yapıyoruz bir nevi. Tekrardan 2 boncuk alıyorum. Bir üsttekinden, misinalıdan ve sonraki boncuğumdan geçiş yapıyorum. 3 boncuktan geçiş yapıyorum arkadaşlar. 2 boncuk alıyorum. Bir üsttekinden ve sonraki boncuğun, misinalı boncuğumdan geçiş yapıyorum. 2 boncuktan. Yukarı tek boncuktan yukarı çıkıyorum. Üstteki boncuktan ve kristalimi alıp karşıdaki kum boncuktan aşağı inerek kristalimi yerleştiriyorum.
Diğer kristalden, alttaki kristalden geçiş yapıyorum. Ve önemli noktamız, 3 boncuğumuzu aldığımızı farz ederek tam ortadaki boncuktan. Şu an belki gözükmüyor olabilir ama şurada tam elinize aldığınızda göreceksiniz. Zaten biraz da eğip gösteriyorum. İki boncuktan şu şekilde yan boncuğundan geçiş yapıyorum. İki boncuktan geçiyorum. İki boncuk alıyorum. Bir üst boncuktan, misina boncuktan ve sonraki boncuktan, 3 boncuktan geçiş yapıyorum. Tekrar iki boncuk alıyorum. Bir üstteki ve misinalı boncuğumdan iki boncuktan geçiş yapıyorum. Boncuksuz bir şekilde yukarıdaki boncuktan yukarı çıkıyorum. Ve bir kristal alarak tam karşısındaki boncuktan dik bir şekilde aşağı inerek kristalimi yerleştiriyorum. Alttaki kristalden geçtim. Şimdi yan tarafa geçmek için tam ortadakinden ve bir sonraki boncuktan şu şekilde görebilirsiniz. Geçiş yapıyorum. Daha net görebilin diye şu şekilde gösteriyorum. İlk hamlemizi yapmış oluyoruz. Daha sonra iki boncuk alıyoruz. Bir üsttekinden, misinalıdan ve bir sonrakinden geçiş yapıyorum. 3 boncuktan. Tekrar iki boncuk alıyorum. Bir üsttekinden ve misinalı boncuktan geçiş yapıyorum.
Tam ekran izlerseniz çok daha büyük ve net görebileceğinizi düşünüyorum. O yüzden tavsiye ediyorum büyük ekranda izlemeniz. Evet. Kristalimi alarak karşıdaki kum boncuktan aşağı inerek yerleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. İstediğimiz uzunlukta çalışıyoruz. Kalınlığına siz karar verirsiniz. Üçlü yaparsınız, ikili yaparsınız, dörtlü ya da daha çoklu yapabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, üçlü nazomuz bu şekilde.
Mantık aynı mantık. Bu şekilde nazomuzu başlamış olduk arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.
Bunu istediğiniz kalınlıkta yapabilirsiniz.
Şu şekilde ben dediğim gibi gri çalışmıştım.
Ben bir bileklik çalıştım.
Daha sonra aparat takmayı da çalışabiliriz birlikte.
Buna istinaden küpeler çalıştırdım.
Ben mesela dörtlüsünden bir küpe yaptım.
İstediğiniz kalınlığa siz karar verebilirsiniz arkadaşlar. Ve bu da daha kalın, çoklu, onlu bir model.
Onlusundan bir kolye çalıştım. Henüz bitirmedim ama dediğim gibi istediğiniz kalınlıkta çalışabilirsiniz arkadaşlar.
İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz arkadaşlar.
İsterseniz de bir yüzük çalışabilirsiniz aynı şekilde.
İsterseniz de yüzük yapabilirsiniz. Tamamen kalınlık size kalmış.
Yapacak arkadaşlara kolaylıklar dilerim arkadaşlar.
Dediğim gibi.
Umarım keyif